Çok komikli video izledik. Zafer hocamızı bir izleyelim. Testo Taylan video atmış sosyal deney saniye ile. Bir de Yüpe şöyle bir video atmış. Hindistan'da film gibi hayatlar. Herhalde iyi bir şey. Bir de buna bakarız. Ayran kebap o ne kardeşim?
Drakula gibi değil.
Haydi bakalım. İdris daha gelmedi. İdris daha gelmedi. Aboneler burada mısınız? Başlayalım mı? Go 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 go. Evet buradayız. Hadi go. Sohbet. Sohbet muhabbet hadi. Traliçe 8. ay hoş geldin. Yo yo abone olmuş. 06 LCP hoş geldin. Max Chain, Minik, Marveit abone olmuş. Apoli, Deniz, Yaşam Perisi, Sicilya Peri, Batu Clips, Batuluja, Lemon Khan, Denfor Aden, Zeyno. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İyi seyirler.
Türkiye'nin kripto varlık platformu iCrypex, Zafer
Abi Nick iyi mi? Nick'in çok iyi kardeşim. Red Dead Redemption.
Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay. Başlayalım bugün de programımıza bakalım.
Saygılar hocam, merhabalar.
İlk olarak Aziz'le sürüyoruz. Geniş bir yol, 3 şeritli bir yol. Aziz de normal bir süratte ilerliyor. Çok hızlı da değil ama bakın şimdi ne oluyor. Bakın Allah.
Bura Ankara. Bura Ankara. Bura Ankara. Ankara burası. Bence Ankara.
Bir süratte ilerliyor. Çok hızlı da değil
Abi ama 50p gözükmüyor ki ya.
ama
Aa, 06 mı? 06 mı la o? <laughs> Bence Ankara.
bakın şimdi ne oluyor. Bakın Allah aşkına.
Şu an videoyu YouTube'dan izleyenler diyor ki ya daha olay olmadı 50 kere durdurdu diyor. Durdurmayacağım.
İlerliyor. Çok hızlı da değil ama bakın şimdi ne oluyor. Bakın Allah aşkına. İnanılmaz bir kaza. Ne oldu? Nereden geldi o araba?
O siktir lan. Ne oldu oğlum?
Niye öyle geldi o araba belli değil. Ama bakın inceliklere baktığımızda şimdi aynaya bakın.
Arabalara zaten makas atarak geldi la araba.
O araba sağ şeritte ve onun da sağına makas atarak giriyor. Yani beyaz araba orta şeritte de onun da sağına. Ondan sonra kontrolü kaybediyor. Çünkü bu geliş normal bir geliş değil. Kayarak geliyor.
Makas atıyor, anladın mı?
Kontrol
O arabaya ani makasa girdiği gibi götü attı.
tümüyle gitmiş ve olan Azize oluyor. Ne
Aziz iyi miymiş ya?
yapabilirdi? Kurtulabilir miydi? Şu mu hiç giymeyeceğim. Allah'tan giyinmiş.
Serkan'la devam edelim. Arabasında Serkan soldaki okula girecek. Sinyalini veriyor sola dönmek için. Şeritte kesik girmeye başlıyor. Motorcu arkadaşımız dümdüz gitmek üzere. Ne kask var ne bir şey. Allah korusun o kafasını bir çarpsa o kaldırımın
Ölür bu arada. Direkt tek yer la.
kenarına var ya, karpuz gibi açılır. Bak şimdi burada yani tek şeritli bir yol zaten. Oradan gidiyorsun, yavaş git bari. Bari yavaş git. Kontrollü git. Gitme de. Şimdi buraya artık dönüş başladıktan sonra sen hiçbir şey olmayacakmış gibi oraya girersen böyle de yeri boylarsın.
Yazık la.
Aman arkadaşlar dikkat, gözünü seveyim.
Ben kaçar. Eyvallah Berat'ım, görüşürüz. Allah'tan bir şey olmaz. Vallahi yapışır, kafası yarılır gider ya.
Berk ne yapmış? Berk kapalı alana gitmiş. Orada ne yapmış? Teker çalışıyor.
Motor test.
Hadi kaldırdık. Aynalarda Doberman. Allah Allah.
Yalnız güzel kaldırdı ha.
Ama Allah
<laughs>
düşüyor. Şimdi şunu dinlemiş. Kapalı alanda yapın falan diyorum. Kimseye zarar vermeyin falan diyorum. Bunu dinlemiş. Çünkü yapmayın desem de yapacak. Ama giyineceksin. Full koruma olacaksın. Motorun da full koruma olacak.
Elim eli full soyuldu bu arada ha.
Çünkü düşeceksin. Böyle öğrenmeye kalkınca düşe kalka olacak o öğrenme. E bak eller, kollar, bacaklar. Hem kendin giyineceksin hem motoru da giyeceksin. Böyle korumasız motorla bu hareketler yapılmaz Berk'cim. Olan para ne olur, motoru ne olur? Yazık günah değil mi? Yani gençsiniz anlıyorum ama üstünde mont bile yok. Her şeyin tam olmak zorunda.
Oo gitmiş la motorun o parça. Abi 13 oldu. Ne 13 oldu? Arslan. Ne o? Anlamadım la. Abi 13.000 oldu amına koyayım. Arslan? İyi misin? Arslan. İnce hesap postundan bahsediyor, anladım da. Niye? Hala neden onun peşindesin? Konuyu kapadık Arslan. Sakin ol Arslan. Tatlı kardeşim. Yanaklarını yerim senin.
Ağzına sıçtık videoda. 10 dakika durduk ya. Buraları kesin abi YouTube atarken ya.
Devam edelim. Gençlerle uğraşıyoruz. Ne yapacaksın?
Kemal Zamparlak.
Emin'le, Emin burada bak. Bak bak bütün motorcuların yaptığı şeyi yapıyor. Oradan kaynak olup bu araya, oradan bir kaynak daha bu araya.
Hadi bakalım. Şimdi ne olacak ama? Şimdi ne olacak? Arkadan geldi motorcu.
Şimdi arabalar dururken bunu yapmak tabii çok zevkli bir şey. Motor kullanıyorum, geçiyorum. Zevkli bir şey. Ama her an her şeyin olabileceğini de düşünmek lazım.
Polis vardı.
Senin gibi ara dere seven başka motorcu yok mu?
Abo.
Var. Onlar da o ara dere yapıyorlar işte. Bak şimdi hani benim ne beklenir var ya sonunda burada yapsam, şu anda sorsaydım size ne beklenir diye birçoğunuz o minibüsün önünden bir motor gelir derdiniz.
Derdik. Bu arada direkt derdim. Demez miydiniz arkadaşlar? Direkt.
Ve gerçekten de oluyor. O arkadaş bakıyor mu sağına? Bakmıyor. E baksın efendim. E baksın efendim de senin de orada olmaya hakkın yok. Baksın tabii ki baksın ama değil mi?
Ya millet çok şey la. Korkusuzca hırsız hırslı hızlı hızlı hırslı hırslı sürüyorlar. Ne gerek var la?
Hüseyin'le devam. Hüseyin flaşörler yanık. Neden bilmiyorum. Arkadaşı da var. Böyle bir yolu kaplama durumları var falan. Anlamadım ben bu işi ama. Yeşilde geçiyorlar. Orada bir araba yasak dönüş yapıyor falan.
Abo.
Uzak ama ya. Uzak. Ama Hüseyin da ta falan bir cezalandırayım diyor.
<laughs> Hüseyin içerik çıkarıyor.
Bir ne yapıyorsun diye diyor ama <laughs> orada bir şey yapıyor.
Oha!
Taksiyle arada kalıveriyordu Allah. Bak şimdi bak.
Adam niye öyle bir şey yaptı la? <laughs>
Bak. Bilinçli mi bilinçsiz mi bilmiyorum. Ama
Baya bilinçli yaptı bence ha.
Hüseyin çok sinirleniyor. Arabayı durduruyor. Bakın şu yaptığınız hareket ehliyete el konma olayı artık. Sen
Evet, şu an bunu yaparsa artık ehliyete el konuluyor, biliyorsunuz değil mi? Yeni yasa geçmiş herhalde.
böyle arabanın üstüne yürürsen ehliyetine el konur. Buradan kimin çıkacağını da bilemezsin. Bak bir arkadaşımız, bir engelli arkadaşımız çıkıyor. Bak bacağı yok, gözü yok. Ha bu vaziyette nasıl araba kullanıyor onu bilmiyorum ama gerçekten yapmış.
Ne oldu la?
Ve güzel bir yolda Rider Black Cat sürüyor. Vay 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 vay. Haydi yardıralım gidelim. Virajlı da yol ne kadar da güzel.
Yalnız o mavi detayları çok güzel duruyor ha. Bugün iş yerimin önünde bir tırın bir tanesi daha dün alınmış sıfır arabayı pert etti durduğu yerde. Babam mesela o yüzden iş yerine hiç şeyle gitmek istemiyor. Arabasıyla gitmek hiç istemiyor. Bizim orada da full tır mır kamyon deşiyor geçiyor arabaları.
Aman boşta. Yapıştır gidelim. Tatlı virajlar çünkü bunlar. Böyle 30 derece sağa 40 derece sola falan tatlı bir şey.
Ama tatlının sonrası acı olabiliyor.
Kesin araba gelecek açıktan.
Neden? Çünkü beklemediğin kadar keskin bir viraj gelince eğer ne yapacağını bilmiyorsan bocalıyorsun, fren miren bariyere yapışıyorsun. Değil mi?
Ayağa gitti ha.
Rider Black Cat. Şimdi bak orayı buldum sarı yerde. Bu U dönüşü gibi neredeyse yani bir 140-150. Bak basit virajlardan geliyor. Ondan sonra böyle 140-150 derecelik bir viraj var o. E sen şimdi limit noktasını kullanmayı bilmiyorsan viraj çok tehlikeli tabii senin için.
Uçurur la aşağı bile.
Aman diyeyim arkadaşlar, görebildiğiniz kadar sürün. Olur mu? Bak şimdi burada bir şey yok. Hadi bu araya da girdi. Bunu görmezden geldik. Bak şöyle yaptık şöyle. Hadi görmedik onu. Çıktım burada bak. Basit bir viraj. 45-50 derece. Bir tane daha o şekilde bir sağ viraj. Böyle yılan gibi gidiyor yol.
Evet rahat.
Ama
Mert'cim selamlar kardeşim. İyi yayınlar olsun. Valo'da gelebilir miyim?
burada başka bir şey vardı güzelce.
Valo oynamıyoruz ki ya.
Bak şimdi durdum. Bak bu enine çizgiler ne işe
Yavaşla diyor. Yavaşla diyor değil mi bu? Tık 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 tık.
yarıyor biliyor musun? Ha, biliyor musunuz? Ya sizi yavaşlatmaya yarıyor. Diyor ki yavaşla, ileride bir şey var.
Tık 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 tık.
E senin umrunda mı? Değil. Fren nasıl fren? Fren böyle. Ya bu fren ne işe yarar?
Şöyle.
Yaramaz. El mel gitmiş, ben göstermiyorum ama gitmiş.
Kaslan görüşürüz.
Eldiven de incecik çünkü. Çok büyük geçmiş olsun genç arkadaşım. Sen beni dinle. Gel. Berkan. Papa, bu mu haftanın yardımcıları? Berkan olabilir mi? Olabilir. Vallahi 150-160 gidiyor şu yolda. Evet. Bak burada bir makas geldi. Hop. Son anda. İkinci. Hani böyle kurtarış videoları diyorsunuz ya, alın size bir tane Berkan'ın kurtarış videosu.
Oo. Yalnız iyi kurtardı ha. Vallahi gidiyordu. Bizim burada motor kazası oldu. Emre diye çocuk önüne aniden atlayan yaya çarpmamak için kaçıyor. Yan tarafta park halindeki arabaya çarpmamak için kaçıyor. Dükkana giriyor, boynu kesiliyor. Oo. Ne diyorsun oğlum?
Çok kızıyor, çok kızıyor. Oradan dönülür mü diyor. Ama şimdi bir dakika, benim de Berkan'a sorularım var.
Mekan cennet olsun.
Berkancığım kaçla gidiyorsun burada? 154 ile gidiyorsun. 154. Kaçla git diyor trafik sana?
Harbi ya. 30.
30. İleride diyor ışık var, 30'a düş.
5 katı.
Sen 130'a düşüyorsun anca. Ha? Ne diyor trafik sana? Yavaş. Yavaş, ünlem, yavaş. Çünkü ışık var. Çünkü orada insanlar yön değiştirebilir.
Abo gidiyordu ha. Harbi gidiyordu.
Sen dinliyor musun Berkan? <laughs> Dinlemiyorsun.
Mert hazır video izlerken küçüklükten beri hayal ediyordum motor almayı, şu an beyaz motoru bugün aldım.
Talha. Valla sabah saati galiba ya.
Vay, hayırlı uğurlu olsun.
İçim üşüdü şu an. Soğuktur orası da. Bak şimdi dönüyor. Uf, yerde parlak.
Şak yani.
Şık dedi gitti.
Talha bunu bana yolladı, demiş ki vallahi anlamadım demiş. Anlamazsın zaten, öyle düşersin işte bu tip yerlerde. Şimdi dikkat etmemiz gereken şeyler var.
Parıl parıl parlıyor.
Birincisi zeminde bir parlaklık olup olmadığına dikkat edeceğiz. Var mı parlaklık? Bence bariz
Var. Var var. Şurada bayağı var ya.
var. Başka bir şey daha var orada. Bak o viyadük birleşim yeri metal. Metal orası. Bir kayarsın. Oradan mı kaygandan mı bilmiyorum. Ama bunları görün.
Parıl parıl parlıyor orası ya.
Evren, E5, D100, D100 diyelim. D100 daha doğru. D100'de hiç sevmediğim şu sol boşluktan gidiyor. Hakikaten sevmiyorum ve önermiyorum. Bak adam indi falan. Öteki durdu.
<laughs> Oğlum ne oluyor? <laughs> Pakistan gibi herkes kafasına göre hareket ediyor la.
Sevmiyorum ve önermiyorum. Bak adam indi falan.
<laughs>
Öteki durdu. Evren durdu. Arkadaki yapıştı evrene.
Böyle yapıyor bir de.
Vurmamak için de düştü garibim, ne yapsın. Öndeki niye durdu? Adama bir şey söyleyecekti büyük ihtimal. Ya adam orada inebilir, midesi bulanmış olabilir, tükürmek için inmiş olabilir. Şimdi bak şu yaya gitse buraya tükürmek için evren ona patlatmayacak mı küt diye. Bu insanlar orada soldan bir şey beklemiyorlar arkadaşlar. Siz orayı kendi yolunuz
Evet bu arada kim bekler arkadaşlar? Ben araba sürücüsüyüm. Ben hiç böyle bir şey beklemem yani. En sol şeritteysem solumdan bir şeyin gelmesini doğal olarak beklememem lazım zaten. Saçma yani.
zannediyorsunuz ama değil. İnsanlar beklemiyorlar bak. Dikkat. Sercan'la sürelim. Şimdi beyaz arabaya dikkat. Bir açıldı, bir döndü.
Bura Ankara. Bura Ankara.
Sercan'a küt diye vurdu. Sercan da şaşırıyor. Hoppala nasıl oldu? Ama hakikaten nasıl oldu? En solun solundasın be birader.
Ne oldu la? Yaşam kentin ora bura.
Çünkü ehliyetsiz, çünkü genç. Bu arkadaşımız sağ olsun.
Ha bebe kendi kendine bir şey mi deniyor?
Araba gitti ama. Ne diyeceksin şimdi? Babana ne diyeceğim? Babanın arabasıdır o senin. Ne diyeceğim babana? Ha?
Kaçacak bence o bebe. Oğlum kesin yan vermeyi deneyecek dedi. Benim de aklıma o geldi biliyor musun Sait?
Dikkat edelim. Attention
Bura İstanbul. Şeyin orası. Çekmeköy.
please. Şimdi Air Rider burada bir sol çekti. Sonra bir gazlayarak sağ çekecek ama otobüs durmuş. Garip bir fren olmuyor, kurtarıyor.
Ama iyi kurtardı la.
Ya arkadaşlar bak şöyle fren yapma. Bu buraya takılır bir kere ya. Ya bu seni durdurmaz, takılır. Vazgeçin şundan lütfen. Neyse kıvırıyor da oradan kurtarıyor. Emir, yola da bak. Hem gece hem yağmur. Ama şu öndeki arabayı ben tebrik ediyorum.
Direkt kaydı gitti.
Bak önde araç var durunca Emir'i görüyor ve çıkmıyor. Allah %100 o arabalar çıkar ha. Tebrik ediyorum. Ama karşıdan gelen taksiciye hiçbir şey etmiyorum.
Aa. <laughs>
Abi görmüyor musun?
<laughs> O kadar güzel bir hareketten sonra taksicinin davarlığa bak.
Ama karşıdan gelen taksiciye hiçbir şey etmiyorum. Ya görmüyor musun? Ya motor karşından
Taksicilerin %70'i 80'i davar zaten oğlum ya.
geliyor. Görmüyor musun?
Yolu onlar yönetiyor.
Hilmi gidiyor Hilmi.
Dolmuşçu, taksici, servisçi kaçacaksın.
Şurada kaldırıma çıkayım diyor. Bak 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 çıkışa bak ya, o kadar paralel çıkılır mı? Lastik ne yapsın? Şöyle bir açılıp çıksana bari çıkacaksan. Oo, bu kazaya çok üzüldüm ya. Arkadan gelip şu hale bak. Mehmet'e bir vuruyor. Ne yapsın Mehmet?
Ne oldu lan?
Bunlar tehlikeli işte bak. Deminki videoda utanmadık mı? Onda da utandık da biraz daha utanalım. Göndermiş bize Ferit. Bak şimdi. Minibüse bak, minibüse. Hoppala, cuppala.
<laughs>
Polis diyor Ferit.
Polis de bunu yapmaz be abi.
Polis de bunu yapmaz diyor ama bilemedim. Herhangi bir ışık yok çünkü.
Polis de bunu yapmaz.
Herhangi bir siren de yok. Işık ve siren yoksa normal araçtır.
Neyse, bunu Zafer Akçay'a gönderirim belki. Dakika bir gol bir, bu ne?
Nasıl bir davarlık seviyesi la?
Fuat alt geçitten çıkıyor. Karşıda kırmızı yanıyor. Yavaşlayıp duracak ama bu center durmuyor. Bak orada bir de bak belediye işçisi var. Yazık. Bekliyor. Yayaya yeşil yanarken adamcağız bekliyor.
Harbi la.
Azıcık utanın ya.
Ya utanır mı hocam bunlar?
Doldura doldura söyledim değil mi?
Bu adamlar da utanma olsa öyle geçer mi ya?
Ama en büyük utanması gereken bence bu. İki çocuk var önünde bak bu adamın. İki çocuk. Kendi çocuklarıdır muhtemelen. Ama yani hiçbir koruma yok ve kadını da eziyorlardı. Kadın da kızıyor. Ya kendini düşünme eyvallah da onlar küçücük çocuk ya.
Çocuğunu düşün la.
Tayfun hop artist. O sağdan gelip bak bak hareketlere bak. Artist. O sağdan gelip bak bak hareketlere bak.
Direkt kesti. Zafer Hoca ne oldu? Zafer Hoca orada demek ki sert bir eleştiri yapmış.
Hadi geçelim ne beklenirlere. Bunda ipucu vereceğim çünkü hakikaten bilmeniz imkansız yani. Verdim ipucunu, görenler
Köpek. Zafer Hocam köpek.
dikkatli olanlar görmüştür. Ne beklersiniz?
Köpek Zafer Hocam köpek. Gördüm şurada.
Burada, bu karanlıkta tekerlek, tekerlek,
Ana köpek değilmiş lan. Harbi oradaydı da tekerlekmiş la.
tekerlek jantıyla birlikte bir tekerlek geliyor karşıdan. Döne döne geliyor yani. <laughs> Şimdi hakikaten bir anda şaşırıyor, geri dönecek. Hızlandırdım, geri dön. Bak gidiyor tekerlek, gördün mü?
<laughs> Gidiyorlar.
Ortadan sağa geçiyor şu anda.
Allah Allah.
Göreceksiniz şimdi arabaya çarpıp vuracak. Bak gidiyor. Bak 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 arabaya çarptı. Renault'a çarptı ve geri geldi.
Şimdi geri geri gidecek.
Ha. Ahmet. Ha? Şimdi trafik sıkışmış. Çünkü şu adam oraya koymuş. OMS oraya koymuş arabasını. Bak. Durdurayım bakayım. Ne beklesin
Vallahi burada bekleyebileceğimiz tek şey Isuzucu dayının hırbo çıkması beklenebilir. Gerçekten büyük bir hırboluk yapabilir veya Adjentçi dayı, adjentçi dayı, tamam mı? Adjentçi dayı bu arabaya yol vermek için geri geri gelme gibi bir eylemde bulunabilir.
Ahmet burada arkadaşlar. Arkada boş gibi değil mi? Kaldırımda da bir şey yok gibi. Karşıdaki durmuş. Öndeki geri geri gelip çarpar mı sana? Ha, çarpar.
Bildim. 2'de 2.
Vallahi çarpar. Bilenler?
Bildim hocam.
Evren gidiyor.
Motor çıktı.
Sağ banket boşluğu ne beklesin Evren?
Otobüsün kapısı açıldı ve biri atladı.
İki şey olabilir zaten. Kolay değil mi bu? Hadi moraliniz yükselsin diye koydum bunu. Ne beklesin? Ah, oradan motor çıkar diyenler yanıldı.
3'te 3.
Arabadan yaya diyenler kazandı. Durdurdum. Mustafa ne beklesin? Hadi
İpucu verdiniz hocam. Hocam ipucu verdiniz. İpucu verdiniz. Bu araba çok böyle hırslı bir şekilde ilerledi. Bence bu arabayla alakalı bir problem var.
arkadaşlar bakalım. Ha gayret, 4'te 4 olan var mı bu hafta?
Ben.
Koşarak bir yaya.
Bunu bilemedim.
Allah'tan Mustafa yavaş. Vallahi koşarak gidiyor adam bir de ya.
Vallahi bilemedim bunu.
Öyle böyle değil yani. Niye koşuyorsun birader orada sen? Niye koşuyorsun ya?
Deli ya.
Süren biri yolladı. İki motor var. Öndeki motora bakın. Sol sinyal verdi. Sola geçti. Şimdi arkadaki motor ne bekliyor? Soldan gidecek diye. Bu da sağa daldı.
Aa.
Sola sinyal veren sağa girdi. Açık unuttu muhtemelen diye düşünüyorum. Çünkü açık unutma çok olur. Bu konuda bir ders yapalım. Nasıl baş edeceğiz? Şimdi araba sol sinyali vermiş. Arkadaşım da sağ sinyali vermiş, unutmuş. Kapatmamış. Otomatikte kapanmıyor. Geliyor.
Arabada diyecek ya bu adam sağa dönecek, ben çıkayım diyecek.
Arabacı ne düşünür? Motor sağa girecek diye düşünür değil mi?
Aynen öyle.
Çok tehlikeli bir durum. Sinyali mutlaka
Ben bir daha sinyal veren adama güvenmem bundan sonra. Harbi ha. Açık unutsa ölür la. Başına kalır.
kapatın. Bir ipucu vereceğim size bu konuda ama kapatın. Vallahi vermemek daha iyi neredeyse. Şu hale bak. Arabacının bir suçu var mı burada? Yok. Şimdi bakın. Normalde ne yapıyoruz? Sola döneceğiz. Sinyali verdik. Tuttuk gidonu
Bir daha sol basınca kapanıyor mu motorda?
tekrar. Dönüşümüz bitti. Ne yapıyoruz? Basarak kapatıyoruz sinyali ve devam ediyoruz.
Ha.
Benim önerim. Sinyali verdin. Çekme baş parmağını orada. Kalsın baş parmağın üstünde ki dönünce bu niye buradaydı diye.
He.
Anlaştık mı? İyi bir tekniktir yani. Bunu kullan.
Vallahi motorcular, ben sizin yerine... Siz gerçi sinyal bile vermiyorsunuzdur Allah.
Ben görüyorum ya. Yolda bir